Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konsept yapıyoruz ama çok her zaman gelecek konsept değil. Aralarda gelecek bir konsept. Yanımda da en sevdiğiniz konuk Batuhan var. Ne haber Batuhan?
Ve buradayım.
Evet.
Evet, e, Kadir dedi ben bir değerlendirme videosu yapacağım dedi. Pokemon videosu dedi. Çektim atacağım dedi. Ben dedim sen hayırdır lan ben siz yapıyorum dedim. Geri çekiyoruz şimdi.
Evet. Soru cevap videosunda zaten şey demiş. Batuhan bir oyun oynuyor demiş. Adam oyunu bırakıp geldi yani. En iyi Pokemon oyunu seçiyoruz burada.
Adam dedi en iyi starter'ı biz seçeceğiz dedi. En iyi Pokemon oyununu biz seçeceğiz dedi. E dedim lan niye daha önceden söylemiyorsun? <chuckles>
Başlıyoruz abi.
Ön- Gençliğimde Primogem kasıyordum. Bir baktım buradayım. Neden? Pokemon oyunu seçiyoruz.
Bunlar şey biraz var.
Şimdi Kadir şeyi merak ediyorum reis.
Evet.
Şimdi ana oyunlardan mı seçeceğiz?
Yan oyunlar da var gibi öyle düşün. Ama hack oyunlar yok da hangisi? Puzzle Challenge mı Hey Yo Pikachu mu? Bence bu.
Puzzle Challenge'da şey ya. Hey Pikachu yani eskiden güzeldi reis. Ama artık o kadar hitap etmiyor ne diyeyim.
Küçüküm.
Eskiden hoşuma gitmişti yani.
Pikachu'yu sevmediğim için bunu diyorum ben de.
Evet bakalım.
Bence bu.
Pokemon X D. Bu çok popüler bir oyun. Harbiden çok süper bir oyun bu Pokemon X D. Ee, hikayesi bakımından ve Shadow Lugia en ikonik Pokemon'lardan biri. Yani gerçekte olmayan en ikonik Pokemon'lardan biri Shadow Lugia'dır. Çoğu oyunda vesaire yer alındı. İlk bu oyundan çıkmıştı Shadow Lugia. Diğer tarafta Ultra Sun var.
Yok.
Ee, Necrozma bizi çok zorladı orada. <chuckles>
Abi ben tekrar abi. Gelelim.
Ee, X D'ye veriyorum burada ya. Anılar.
Sen peki sebebini söyler misin?
Oyunu gördüm. <chuckles>
Tamam. Sürekli bir yorum yaptı Batuhan.
<chuckles> Dream Radar'ın videosunu izledim.
Tamam. Ben
Oo. Bak bu, bu, bu buna düşünülür işte. Pokemon Ranger. Eskilerden çok kaliteli bir oyun. Yanında Soul Silver var.
ha, Ranger diyebilirim ben. Ya, eğer şey dersen Silver mi Gold dersen ben Silver'ciyim net yani de. Ee, ama Ranger'ın da ayrı bir yeri var.
<unintelligible> Lugia, Lugia tek de alır bence zaten şeyde Silver Hard moddan ama ben ho o kadar sevmiyorum. Tasarım bakımından sevmiyorum.
Yani abi
Lugia'nın tasarımı daha hoş böyle. Oh bir tık daha ne diyeyim anasını satayım. Tavus kuşu gibi bir şeye dönmüş. Yani. Kanka Soul Silver'ı bir düşüneyim.
Diyebiliriz o.
Çok güzel oyundu ya Soul Silver'dı da.
İşte hani ana oyunlar mı finale doğru çıkartacağız? O da var. Yan oyunları çıkartacak mıyız? İşte D S oyunu bu arada.
Bu seferlik Pokemon Ranger diyeceğim ya. Gerek Pokemon çeşitliliği olsun, şey olsun. Ranger diyeceğim ben.
Yani ben de pek aslında ikinci nesil sevmem. Görüşürüz.
Ama gerçekten Soul Silver'ın yeri ayrı.
Ranger. Oo.
Pokemon bakın.
Finale geldik oğlum, bu ne?
Harbiden finale geldik. Pokemon Super Mystery Dungeon yarısına kadar oynadım. Pokemon Black iki. Black ikinin hikayesi çok güzel. Pokemon Mystery Dungeon'ın da e, Pokemon çeşitliliği ve mekaniğini seviyorum.
Ben burada Black ikiden oyumu kullanıyorum.
Hmm, harbi sen Black ikiden mi kullanıyorsun? Ben de Mystery Dungeon diyecektim ama hadi Black iki ile çok yakın olduğu için sen Black ikiden kullanıyorsan o taraftan gidelim.
Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Black ikiyi ilk yüz yirmi sekize elersek bence yüzümüze tükürelim. Yani bence bunun en az Omega Ruby ile kapışması lazım bana göre.
Ama şimdi yanlış anlamayın. Omega Ruby alır diyorum, bu benim. Bunlar bizim şahsi görüşlerimiz tabii.
Tabi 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 abi.
Ben
Tam kadar oynayamadım ben de ya dediğin gibi. Black ikiyi oynadık ama bence ana seri oyunu seçeceğiz.
Super Mystery Dungeon'ın ıı, ama dediğim gibi Black iki yok. Super Mystery Dungeon bir tık da benim şahsi görüşüm. Dediğim gibi ya Black alır ya. Black iki alır her türlü. Benim bende yeri başka olduğu için Super Mystery Dungeon bende böyle kalır.
Ha bak buna bedavaya geldi. Bu da bedavaya geçti. Ha, bu da bedavaya geçti.
Pokemon Stadium iki.
Bir yanları boş arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi sekiz tane Pokemon ama doksan sekiz tane doksan dört tane olduğu için bir yanları boş bazılarının. Öteki turda olmayacak da. Ya abi hepsi bedavaya geçti. Mister Giant. Burada kesin Omega Ruby bu arada.
Omega Ruby yani harbiden onun şeyi olmaz yani. Omega Ruby'nin çok güzel ya.
Bruce kafa tutuyor. Oo.
Pokemon Diamond versiyon Pokemon X.
Bence X abi.
Şimdi hadi bak en başta efsanelere geçelim.
Tamam.
Xerneas'a geliyoruz. Xerneas benim e, çok sevdiğim Pokemon'lardan biri. Dialga'dansa ben Palkia'cıyım. Mesela burada Dialga olmasaydı, mesela Diamond olmasaydı, Pearl olsaydı yani onları geçtim mesela. Bu seriden Diamond'ı Pearl'ü falan geçti. Platinum olduğunu düşünse Giratina. Giratina versus şey.
Platinum bir sura geçti zaten bedavaya.
O Giratina zaten büyük ihtimal hapishanede geçerdi. Ve ben e, şeyi çok severim. Platinum'u.
Evet, ben de Diamond'daki şu şeyi çok seviyorum da. Değil de ben de Y'dekini daha çok seviyorum efsaneyi aslında ama. Hikaye olarak falan da baktığımızda X Diamond her türlü geçer. Diamond'ın hem kötü takımı hem de hikayesi biraz sönüktü. Ha, Pokemon'lar çok güzel, efsanesi güzel. Ama hikaye bakımından sönük olduğu için de bence Diamond tutamaz.
Kadir, Kadir Diamond değil o. Kadir Diamond değil o. Da- Diamond'ın hikayesi bir tık çocuk ki kötü adamların amacı vardı Diamond'da.
Şey değil mi Galaktik takım değil de işte Diamond'daki.
Galaktik. Yeni evren yapacaklardı oğlum adamlar. En şey oydu.
Ya, bilmiyorum, ben Brilliant Diamond oynadığımda bana çok sönük geldi hikayesi, oyusuyla, oyusuyla.
Brilliant Diamond zaten oğlum. Brilliant Diamond Diamond kadar iyi değil.
Da seçerim Diamond'ı abi.
Ama ben de X diyeceğim dediğim gibi.
Da ise Diamond'daki efsaneyi daha çok severim. Mesela Diamond'ı seçerim.
Diamond ben yok oğlum, ben iki efsane arasındaysam kesin Xerneas seçerim. Xerneas'ta bir Geomancy basıyorsun Kadir iki kere. Ondan sonra karşında Arceus gelse duramıyor anasını satayım. O kadar bozuk Pokemon ki Xerneas'ın Geomancy. White Orb veriyorsun, Geomancy basıyorsun, bitti anasını satayım. Öyle bir şey yani.
Bence hikayesi de biraz daha Diamond'dan iyi ama. Tamam. Yeni bir evren falan ama bilemedim ya.
Ama dediğim gibi çok yoksa dördüncü jenerasyon, dördüncü jenerasyon Poke- Pokemon'larına ben bayılırım. Infernape, Pri- e, Empoleon, Torterra, Garchomp. E, hikaye ve zorluk olarak Diamond bir tık daha öne geçiyor.
Abi şöyle düşünelim mi? Önüne Diamond ve X'i koydular. Batuhan hangisini oynayacaksın dediler. Hangisini oynarsın?
Ben ikisi oynarım.
Ben de X'i oynarım. Kusura bak. En kısa böyle çözeceğiz çünkü.
Ama dediğim gibi bu bizim kişisel görüşümüz. Yoksa yani objektif olarak baktığımız mesela Brilliant, Brilliant Diamond her türlü geçmek için karşısına Wonders Beyond'u koymuşsun.
Hah.
Helal lan böyle iş. <laughs>
Hadi geçti abi.
Adamın karşısına Wonders...
Ne abi?
Pokemon Red ben.
Nasıl bir abi?
Pokemon X. Ben Pokemon X oynamışım ya. Oyun oynadım.
Seçelim mi?
Pokemon ben Pokemon diyorum.
Ah,
O zaten geçerli. Böyle şeyler Pokemon White.
Ah.
Pokemon Emerald'da Pokemon Sapphire. Kadir Sapphire diyecek, ben Emerald diyorum. <laughs>
Evet abi. Safir, Safir abi. Ya şimdi Emerald'da kusura bakmasın da Emerald beni çok zorlamıştı zamanında.
Çünkü
Ben Safir seçiyorum ya.
çünkü Rayquaza oğlum bir de ya. Hem, hem seni zorladı hem Rayquaza hem de yanlış hatırlamıyorsam Emerald'da Kyogre'la Groudon'la yakalayabiliyordum. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden ben Emerald diyorum. Emerald kesin yani benim için şu an.
Ne varsa iyi de yani. Peki kötü takım ne abi burada? Tam hatırlamıyorum ben.
Magma'da var, Team şey de var, Aqua da var.
Ya şimdi şöyle bir şey var, ben Ruby oynuyorum zaten. Niye? Çünkü
Burada reis, burada reis özellikle Rayquaza'yı yakalamaya çalışan bir takım yok. Rayquaza iki takımı da durduruyor.
ya ben şey değilim, sen de biliyorsun ben T M Ago'ya çalıştığım için hep Ruby oynuyorum mesela. Ben Safir oynamıyorum ki takıma ihanet etmeyeyim. İşte, e, neydi onun adı? Groudon'u yakalıyorum, koyuyorum ki T M Akman eline geçmesin diye. O yüzden ben de Emerald diyebilirim burada ama ama yani Alpha Sapphire ise belki Emerald'ı geçerdi. Ama Alpha Sapphire diye mesela.
Ee, İki takım da olduğu için ben Emerald'ı teklerim ya.
Şimdi sen kesinsen abi bunu yakalayabildiğimizi bu Pokemon'u. Okey, Emerald'a tamam yani. Dur üstte geçsin.
Ben böyle yüzde doksan doksan beş eminim reis. Bir de Rayquaza'nın mesela e, şeyde Mega evrimi de geliyor. Bakarsan.
Evrimi var Rayquaza'nın, gördüm.
Mega Rayquaza.
Ama önemli değil. Yani ben şey şunu da söyleyeyim. Efsanelerden hani çok da nefret eden bir insan. Takıma çoğunlukla efsaneler almam ben. Batuhan biraz daha böyle efsaneleri sever. Çok da önemli değil efsane kısmı. Tabii ki amacımız bu Pokemon olunca yine adını ondan sonra.
Efsane
Yani o yüzden biraz kafam buraya gidiyor benim aslında. Yani Emerald çok da önemli değil bana göre. Tabii ki bazılarına göre Emerald Saphir'i ezer geçer. Bundan yüzde yüz eminim. Emerald'ın çok fanı var. Çok takip edeni var ama ben hani klasik seven bir insanım çoğunlukla. Emerald olabilir tabii.
Pokemon Emerald'da kanka daha objektif bakabiliyorsun. Çünkü iki takımı da görüyorsun. İki takımın amaçlarını da görüyorsun. O yüzden ben Pokemon Emerald diyorum.
Eğer öyleyse tamam abi.
Mesela
Ama Alpha Sapphire geçemez. Karşısına geçer. Bedavaya geçer.
anasını satayım. O kadar Pokemon oyunu geldi. <laughs> En çok şeyi bunda yaptık. Pokemon Masters Arena, Pokemon Mystery Dungeon Rescue Team D X. Pokemon Mystery Dungeon'ın bende yeri başka, Masters Arena'yı hatırlamıyorum. Mystery Dungeon deyince aklımda bir şey canlanıyor. Masters Arena deyince de büyük ihtimal turnuva tarzı bir şeydir. Burada Masters Arena diyeceğim ben ya. Böyle ama ikisini de oynamadım yani. Senin başka bir fikrin varsa onu seçebilirsin.
Bence Mystery Dungeon bir geçer.
Ama hangi Mystery Dungeon öyle bir olay var işte. Mesela o D X'i hiç duymadım.
Bedavaya geçer.
Pokemon Channel falan. Zaten bu tarzdan bir şey koymamışlar ki bedavaya gelin. <laughs> Aa bak. Pokemon Cafe Mix.
Yani
Sevenleri için, sevenleri için güzel oyundur ama biz Pokemon Shield demiştik zaten önceden de biz Shield'cıyız. Ben e, Zacian'ın daha güçlü olduğunu biliyorum. Ama Zamaneta'yı daha çok seviyorum.
Alpha Sapphire.
Tasarımı daha çok hoşuma gidiyor.
Alpha Sapphire.
Alpha Sapphire Leaf Green. Aga Leaf Green orijinal. Çok hoş bir oyun. Yani eskiler derler ya. Eskilerden ama Alpha Sapphire'le yarışamaz diye düşünüyorum.
Eğer Red olsaydı bir düşünürdüm de. F o kadar versiyonu o kadar değilim ya.
Pokemon Maybe.
Bedava.
O da bir iki oyunu geçer büyük ihtimalle. Tamam.
Bunu hatırlıyor musun abi?
Pokemon Stadium, Pokemon Explorers of Sky. Pokemon Mystery Dungeon oynamayı daha çok sevdim ben. Ama Pokemon Stadium da güzel oyundu yani.
Bu kadar ilgimi
Pokemon Mystery Dungeon hikaye bakımından çoğu oyunu şey yapar yani. Pokemon Legends Arceus, Pokemon Snap. Geç lan Legends Arceus diye.
Snap Snap abi. Nasıl dayı ya? Kaçıncı abi?
Direkt, Dedektif Pikachu filmini izledim onu mesela.
Ha hadi.
Ruby. <laughs> Benim için Ruby ama objektif karar vermemiz lazım. <laughs>
Fire Red olsaydı olurdu. Bence de eleyelim direkt.
Ne de eleyelim reis ya. Birinci jenerasyon oyunları Pokemon'un atası sayılır. Çok hoştu ama birinci jenerasyonda o kadar hikaye vesaire yoktu yani. O yüzden hani, bütün misteracılar koyacağız.
Aa,
Bütün, bütün misteracılar bir sürü yani.
kesin de bakalım.
Pokemon Crystal. Game Boy Color yani. Birinci jenerasyon. Aynen öyle. Vay be, çok fazla şey var. Bunlar hemen gelip Pokemon Nasıl buraya gelebildi oğlum? Listeye bile girmesi lazım çok.
Abi ne yani
Hayır. Shiny Pearl.
abi hiç yok ya. Çok güzel de. Hah, hadi bakalım.
Burada Pokemon Go'nun oynayan da şey de fazladır.
Ben
Pokemon Duello daha önce oynamıştım.
şunu söyleyeyim.
Oynadım.
Mesajı vereyim. Pokemon Go toksik kitleyi, kanser kitleyi, velet kitleyi Pokemon'u getiren oyundur. Allah belasını versin diyorum.
Bir güzeldi ama uygulayamadılar. Master Sex bu arada.
Ne aga?
Master Sex. Pokemon Mystery Dungeon Explorers of Darkness. Pokemon Rumble Rush.
Var ya.
Explorers of Darkness. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Dördüncü nesil vardı burada. Acayip hoşuma gidiyordu onlar ya. Explorers of Sky, Explorers of Darkness, Explorers of Time.
Ne bedavaya geçti de Pachirisu var burada. Nefret ediyorum.
Anasını satayım. Her yerde. Pokemon Mystery Dungeon her yerde. Değil mi? <laughs> Zaten sağdaki bildiği Candy Crush'tı.
Oğlum mecbur.
Ona hiç girmeyeceğim.
Hadi gel şimdi.
Pokemon Battle Revolution.
Şunu abi.
Pokemon Pearl.
E bu daha iyi.
Bence de oradan gidelim.
Değil mi Perli? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey olmuş. Bu stadyum gibi olduğu için stadyum eledik. Stadyum bu arada buna bin basar zaten. Yani madem stadyumun elendiği bir yerde gibi oyun da elensin. Ben bu el o kadar şey yapmıyorum. Diamond için. Haydi gel bakalım.
Pokemon Violet, Pokemon Gold.
Gold abi ya.
Pokemon Gold diyorum anasını satayım. İyi diyorum ha. Ben son çıkan Pokemon oyunlarını hiç sevmiyorum.
Böyle eleyelim abi.
Scarlet Violet. Onları hiç sevmiyorum. Bir Pokemon Z'yi bekliyoruz.
Heart Gold. Herhalde.
Evet, onu yiyeceğiz zaten. Onu Puzzle League'i mi seçeceğiz anasını satayım o kadar oyunda şey yaptıktan sonra. <laughs> Pokemon Card G B U'su, Team Rocket is here. Pokemon Pinball.
Bak.
İçimden pinball geçiyordu harbiden. Pinball'ı çok severim. Pokemon Pinball'ı da çok severim.
Gel.
Pokemon Silver, Pokemon Sun. Pokemon Gold'u geçirdik. Silver'ı geçirmezsek ayıp olabilir diyeceğim de